Bir şey işte öyle.
Harbi birbirimizin hesabını çalalım. Hem beleş oynayalım böyle. Hem geri gelsin sonra gel.
Salak mısın sen amına koyayım?
Mantıklı düştü.
Of. Tüketti.
Oğlum havalarda ne yapıyorsun sen?
Oğlum hafıza sonra ben eve gidince atıyordum yani benim benim evdeki ekranda.
Ben kaç kere atmışlar zaten.
Ya Sarı.
Üç kere hafız.
Acted all alright. Had no need to fight. Tonight, tonight.
iki B var ha.
Abi sen kırı şey karanlığı al, ben arabalara bakıyorum.
Acted all
Karanlığa bomba falan da geldi galiba.
Had no need to fight.
Helal. Araba geldi.
Tonight.
Kesiyorum, kesiyorum. Öldü.
B geldi.
B öldü.
Tamam nerede nerede?
Eyvallah.
Amına koyayım, normalde B oynarım da sen geçtin. Kal kanka.
Tamam tamam.
Ee?
Kapalı orta öldü öldü.
Amına koyayım adam göremiyor ki.
Ne yapayım kardeşim, görmüyor.
Ee?
Kendi aç adam aynı aynı. Bağlanan yok, bağlanan yok.
Aynen.
Ben üste bir çıkıyorum. Birisi açık geçti ama oyunun ahmak bugundan dolayı adamı göremedim.
Dur lan O B S'i başlatalım amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mal kızı ben, sen ben, ben Fransızım. Seni ben Fransızım.
Ya
Elmas bak.
Ben geldim sizi bitirdim kanka.
Tamam.
Yarının sesini duyayım.
Bir mavi daha var canım benim, helal sana. Ben bakıyorum buraya.
Tamamdır abi.
Erhan konuşsana kanka.
Yani son bir tur daha almanız lazım.
Bir mavi.
Erhan sesim geliyor mu?
Göstermediğimiz sürece aldık.
Alo.
Adam önünden geçti Vizon.
Mavi de varilde.
Kanka ben kapıyı vurdum.
Mavi varil.
Oğlum Erhan niye sesini kapat?
T S'yi duymamak için.
Mavi kapı geldi.
Aa T S.
Bir kere zıpla lan. Ananı s-
Hala bulmadım ya.
Basma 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 yat.
Kapı geldi, kapı geldi.
Gelmez o. Beklemiştir.
Açtım açtım ben.
Çıkarsa ölür.
Had no need to fight. Tonight, tonight.
Atlas helal sana.